Arkadaşlar herkese merhaba. Şehirde Çiftlik kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir kümes imal etmemiz gerekiyor yeni çıkacak olan civcivler için. Bu amaçla malzeme tedariğini yaptım. Görüyorsunuz kalaslarımız var. Şöyle flex woodlarımız var. Bunlarla yeni kümesimizi inşa edeceğiz. 3'e 3 kalaslar aldım arkadaşlar. Çok detaylı sağlam bir kümes yapmayacağım. Bana yeterli kadar yer sağlaması için, ilave bir yer sağlaması için zaten ana bir kümesimiz var. Ona ilave bir çıkma yapacağız. Şimdilik bu kısım yeterli. Daha detaylı anlatımlarımı kümesin imalatı kısmında yapacağım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şehirde Çiftlik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkacak civcivlerimize bir kümes yapacağız. Bu kümes için malzemelerimizi aldık arkadaşlar. 3x3 uzun çıtalar aldım. Onlarla imal edeceğim. Zaten sabit, dediğim gibi sabit bir kümesimiz var. Büyük bir kümesimiz var. Bu sefer daha küçük yetiştirme kümesi gibi bir kümes olacak. Belki ileride ahşaptan yaptığımız için zaten genişlemelerini yapabiliriz. Şöyle şimdi şöyle kamerayı çevireyim. Size kümesi yapacağım yeri göstereyim. Evet arkadaşlar, şurada bir kapımız var. Şurası bizim giriş kapımız. Buradan giriyoruz kümes tarafına. Tellerle çevrili bir yer. Şu köşeye yapacağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi kapının şu hizasına şöyle küçük bir kümes yapacağız. Evet arkadaşlar, bu alana şimdi kümesimizi yapacağız. Şöyle iki katlı bir kümes düşünüyorum buraya. İki katlı olacak. Şu anda tek katlı olarak başlayacağız. Daha sonra ikinci katını da koyacağız arkadaşlar. Belki yani onun için şey gibi olacak. Bu nasıl diyelim, gecekondu yaparlar yani, filiz bırakırlar. Aynı o şekilde uzun filizleri bırakacağız arkadaşlar. Şöyle malzememiz de burada. Kalaslarımız 20 tane 2 metre 2,20 kalasımız var. Şöyle de aralara koyacağımız plywoodlarımız var arkadaşlar. Bunları çıkmacıdan aldık. Çünkü sıfır bir malzemeye ihtiyacımız yok. Çok lükse ihtiyacımız yok arkadaşlar. Zaten ana kümesimiz var. Ana kümesimiz zaten büyük. Onu kullanacağız. Şimdi isterseniz başlayalım.
Evet arkadaşlar. Şöyle Asil de bana yardım ediyor kümesi yaparken. Şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi basit bir kümes olacak ama bizim istediğimiz işlevi yerine getirecek arkadaşlar. Kümesimiz oluşmaya başladı. 3 tane çıtayı diktik sadece. Bakın kümes oluşmaya başladı. Böyle ortadan bir tane atkı attık. Bunlara da bu şekilde atkı atacağız. Daha sonra da bunun üzerine bir kat, birinci katı yerleştireceğiz ve etrafını çitle öreceğiz arkadaşlar. Burası kuytu bir köşe zaten. Burası kuytu bir köşe. Zaten korunaklı olacak. Üstünde kapattıktan sonra güzel bir kümesimiz olacak.
Arkadaşlar isterseniz böyle göstereyim. Bakın çalılar falan var.
Evet, civcivlerimiz için güzel bir yer olacak.
Üstte.
İçine çok fazla girilmeyecek ama zaten çok derinliği olan bir kümes değil. Önden açılıp her tarafa ulaşılabilecek şekilde yapacağız.
Zaten yavrular doğacak.
Evet.
Buraya yavruları yerleştireceğiz.
Eğer ki ihtiyaç olursa zaten aradaki katı iptal edip ona göre <laughs>
Kendim de göstereyim.
göster, ben seni çekeceğim zaten. <laughs> Bu aradaki katı iptal ederek zaten büyük bir kümese dönüştüreceğiz.
Tamam.
İleride de zaten ahşap bir kümes yapıyoruz. Çıkmaları, ilaveleri olur. Yeri göstereyim. Zemin zaten şu anda beton çoğunlukla. Böyle bir beton bir zemin var. Burada yapacağız.
Arkadaşlar bir de şöyle tahta.
Arkadaşlar görüyorsunuz. 3 tane çıtamızı diktik. Asil burada bana yardım ediyor. Şu şekilde.
Şöyle biraz yukarıya.
Evet. Çivileri çakıyoruz.
Aslında ben çok çakamıyorum ama yanla çakıyorum.
Bu şekilde basit bir kümes olacak zaten arkadaşlar. Çok detaylı bir teferruatı olmayacak. Şöyle arada bir katı olacak. İstersek o katı iptal edeceğiz. Bu şekilde oluşmaya başladı. Devamında çekiyor olacağız. Yer zaten beton, yarı beton, yarı toprak. Yani sert bir zemin. Yere çok fazla bir şey yapmayacağız. Belki ileride temizlemesi kolay olması açısından zeminde yapabiliriz ama şu anda ona da ihtiyaç yok. Direkt çekeceğiz. Kümeslerini gereceğiz ve civcivlerimizi doğal hayata merhaba demelerini sağlayacağız.
Evet arkadaşlar. Temel yapısı oluştu aslında kümesimizin. Şimdi hava biraz kararıyor. Aslan da burada. <laughs> Kümesin içinde. Çakarak yaptığımız için aslında çıtalar da çok kalın olmadığı için çiviler bırakıyor. Bir taraftan çakıyoruz, bir taraftan bırakıyor. Ama gördüğünüz gibi derme çarpma diyebileceğimiz kıvamda bir kümes yapıyoruz. Bittiği zaman size daha net göstereceğim.
Nereye gösteriyorum?
Evet, Aslan bize yardım ediyor, çivileri veriyor. Şimdi vidalama yapacağım. Çiviyle değil, çakarak değil, vidayla devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemeleri hazırlayıp daha sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kümes montajımız devam ediyor. Şöyle devam edeceğiz ama bir sıkıntımız var. Bizim horozumuz bize çok kızıyor. Onun alanında böyle şeyler yapmamızı çok istemiyor. Ancak onu kapatarak bu işe devam edebiliriz. Görüyorsunuz bayağı bir saldırgan. Gel bakalım. Oo. Şimdi ben onu kümesine kapatacağım. Ondan sonra bu işe başlayacağız. Kızma hareketleri yapıyor. Süpürgeyi de kovalayabiliyorum en azından. Arkadaşlar merhaba. Dün başladığımız kümesimizin imalatına bugün devam ediyoruz. Bugün biraz daha teknolojik aletler kullanacağız arkadaşlar. Dün çünkü daha elimizde olan aletleri kullanmayıp daha doğal yollardan bir kümes inşa etmeyi planlamıştım ama çok uzun sürüyor. Bir de çiviler tahtaları tam olarak tutmuyordu. Onun için bugün matkap kullanacağız. Vida kullanacağız arkadaşlar. Onun haricinde kesmek için de şöyle koyayım. Kesmek için de bir tane dekopajımız var. Dekopaj kullanacağız arkadaşlar. Haydi devam edelim.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi genel itibariyle kümesimizin alt tarafı hazır. Şimdi çitlerini kapatacağız. Ve kümes bitmiş olacak. Aslan da bana yardım etti. Aslan'ın da bir video kanalı var. YouTuber o da. Küçük YouTuber. Sen de bir şeyler söylemek ister misin Aslan? Ne demek istersin? Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Beğendin mi?
Zaten beğendiyseniz bu like atmayı umarım like atarsınız.
Hı? Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu tarafı gördüğünüz gibi şu çerçeve kapı olacak. Bu şekilde açılıp kapanmasını sağlayacağız. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açılıp kapanmasını sağlayacağız. Evet. Şimdi sadece çitleri çekeceğiz arkadaşlar. Çitleri de hızlıca çekip aslında hava kararmadan da civcivlerimizi getirip koymayı düşünüyorum. Bakalım, sizlere de göstereceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kümesimiz bitti. Biraz geç oldu. Şimdi size göstereceğim. Civcivlerimizi alıp kümese koyacağız. Yeni kümese. Çünkü yine suluğu bozmuşlar, görüyorsunuz. Suluğu bozmuşlar. Bütün su yine boşalmış. Şu anda burası sağlıklı bir ortam değil. Islandığı için yer. Yani otomatik suluğun böyle bir kötülüğü var arkadaşlar. Su boşalabiliyor. Şimdi artık dışarıda yaptığımız yeni kümese civcivlerimizi alıyoruz. Hala herhangi bir dışarıda hiçbir şey yapmamışlardı. İlk defa kümese gidecekler. Sabah uyandıklarında büyük ihtimalle çok şaşıracaklar. Ve onları salacağız arkadaşlar. İlk defa dışarıyı görecekler ama daha sonra. Bugün şu anda geç oldu, akşam oldu. Dışarıyı göremeyecekler. Sadece yeni kümeslerine geçiyorlar. Size ayrı bir video olarak onu da paylaşacağım. Hadi şimdi bu yavruları büyük Tavuk kümesini alalım.
Şu anda.
Aslan bir daha baştan anlatabilir misin?
Evet.
Şimdi anlat bir daha. Çünkü yeni başladı kayıt. Hı.
Evet. Arkadaşlar yaptık bir civciv kümes. Bakın göstereyim.
Arkadaşlar kümesimiz bitti. Civcivleri koyduk. Gece üşümeleri ihtimaline karşı yine lambalarını da getirdik. Buraya koyduk. Şöyle tünemeye başladılar. Bir tünek yaptık arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş alışmaya başlıyorlar. Yerde bakın <laughs> alışma dönemindeler. Yerdeki topraklara gaga bile vurmaya başladılar arkadaşlar. Burayı emin olun daha çok sevecekler. Çünkü burası doğal bir ortam. Çünkü burası onların istediği yaşam alanı.
Eğer sana bina yani, tamam mı?
Su, normal kümes suluğunu koyduk arkadaşlar. Ve yemliğini buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle kapımızı da böyle kapatabiliyoruz.
Şimdi söndürüyor.
Ve bu şekilde
O zaman
gece ancak bu kadar gösterebiliyorum. Şöyle bitmiş hali. Biraz geç bitti ama sorunsuz bitti arkadaşlar. Tüm işlemleri bitirdik. Şimdi kapatıp onları dinlenmeye bırakacağız. Biz de dinleneceğiz. Bayağı bir yorulduk değil mi Aslan? Evet, Aslan da bana yardımcı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra
de çok mutlanıyorlar.
bir sonraki videomuzda bu civcivlerin kümes kapağını açacağız ve dışarıda serbestçe dolaşmalarını sağlayacağız arkadaşlar. Eminim çok heyecanlı olacak onlar için. Siz de bunu kaçırmayın derim. Beni takip etmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı, varsa yorumlarınız yorum bırakmayı unutmayın. Herkese izlediği için teşekkürler. Güle güle, bay bay.